Uzun zamandır yeni bir R F modülü incelemesi yapmamıştım. Bu yüzden bu video beni gerçekten heyecanlandırdı. Bu videonun konusu lora modülleri. Lora modülleri uzun zamandır ilgimi çeken fakat frekans aralığı nedeniyle birazcık antipatik gelen bir modüldü. Ben de yeni projelerim için uygun bir modül ararken lora modülü yine gündemime geldi ve üzerinde biraz daha ayrıntılı araştırma yaptım. Enteresan şekilde başarılı çalıştığını görünce acaba nasıl temin edebilirim diye bakınırken bana bu modülleri incelemem için ve kullanmam için sağlayan Fixaj firmasıyla iletişime geçtim. Fixaj'dan Mehmet Bey kırmadı beni sağ olsun ve lora başlangıç modülünü sağladı. Bu videoda sizlere lora modüllerinden bahsedip nasıl kullanılacağı hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. lora, F S K modülasyonunun farklılaştırılmasıyla oluşturulmuş bir modülasyon tipidir. F S K'yı da biraz açacak olursak frekans kaydırmalı anahtarlama olarak geçiyor ve bu da bir modülasyon tipi. lora kelimesinin açılımı ise long range yani uzun menzil kelimelerinin ilk iki harfinden geliyor. Yine en büyük avantajlarından biri düşük güç tüketimi ki gerçekten elektriğin olmadığı vesaire gibi noktalarda kullanım imkanı sağlıyor. Benim elimdeki modüller seri port haberleşmesi ile diğer aygıtlarla haberleşebildiğinden birçok ara birimle haberleşmesi sağlanabilir. Bu da avantajlarından biri. Modülleri birbirleriyle haberleştirmek için kullanılan bir konfigürasyon arayüzü var ve kullanımı da gayet basit. Daha önce X P modülleri için de bir arayüz kullanmıştım ve X P'nin arayüzü inanılmaz karışıktı. Bunda öyle değil. Benim gördüğüm dört yüz otuz üç megahertz ve dokuz yüz megahertz olan iki model var. Bendekiler dört yüz otuz üç megahertz bandında çalışıyor. Belki başka frekanslarda da çalışanları vardı ama ben bilmiyorum. Bence bu kadar teorik bilgi yeter. Şimdi şunları bir kurup deneyelim. Şimdi sizlere Fixaj'ın hazırlamış olduğu başlangıç paketinin içeriğini göstereceğim. Sonrasında da programlamayı anlatacağım. Şöyle siyah bir kutuda geldi bana. Üzerinde lora başla-, başlangıç seti diye bir etiket var. Bir de Fixaj'ın logosunun bulunduğu bir etiket var. Açtığımızda içinden içeriği görüyorsunuz. Bu arada ben paketi daha önce açıp üzerinde çalıştım. Tekrar pakete koyup, e, size göstermek üzere hazırladım nasıl çıkıyor diye. Şimdi şunlar programlama kablolarımız. Öncelikle iki tane içeriğinde Arduino Nano var. Şöyle göstereyim. İki tane Arduino Nano var. Bunlar, e, birazdan göstereceğim kartlara takarak kullanılıyor. Programlıyorsunuz tabi. Bu arada hem, e, modülleri hem de Arduino'ları programlamak gerekiyor. Onu da anlatacağım biraz sonra. Şöyle bir, e, programlama stick var, e, dongle var. Bu dongle'a takıyorsunuz modülleri. E, burada da bazı yapmamız gereken şeyler var. Onları da anlatacağım birazdan. Bunu bilgisayarınızın U S B'sine takıyorsunuz. Modülü de şuraya takıyorsunuz. Sonra bunu programlamaya başlıyorsunuz modülleri. İki tane anten çıkıyor şöyle. Bunlar dört yüz otuz üç megahertz. Bendeki modüller dört yüz otuz üç megahertz. dört yüz otuz üç megahertz'lik antenler. Bu modüllerle, e, kullanılabilen en verimli antenler bunlar. Özel olarak seçilmişler. İki tane de şöyle anten geliyor. Bunları da modüllerin, e, girişlerine bağlıyorsunuz, anten girişlerine.
Ve kahramanlarımız iki tane modül var. Normal şartlarda başlangıç paketinde yirmi D olan modülden, yani şu beş kilometrelik modülden iki tane var. Ben bir tanesini rica ettim. Bunu on kilometrelik aldım. Çünkü bunu kumandaya bağlayacağım. Tekrar söküp takmak mümkün olmayacak. O yüzden onu otuz D olarak kullanıyor olacağız. yirmi D e, modül şu. Şurada pinleri var işte. Birazdan bunu işte şu az önce gördüğünüz siteye bağlayarak programlayacağız. Sonrasında birazdan göstereceğim. Kartlara bağlanacak bunlar. Şurada gördüğünüz anten çıkışı, az önce gösterdiğim antenleri de buraya bağlıyoruz. Bu arada şunu fark ettim. Şurada Fixaj'ın logosu var. E, metalin üzerine kazınmış. Bunlar muhtemelen Fixaj'ın özel üretilmiş, sipariş üzerine üretilmiş modüller. Dediğim gibi birazdan bağlayınca daha rahat nasıl kullanacağımızı görüyor olacağız. Bu da otuz D olan modül. Bunun da menzili on kilometre. Aynı mantıkla çalışıyor. Yine dört yüz otuz üç megahertz. Yine aynı anteni kullanabiliyorsunuz. Sadece menzili daha fazla diğerinden. Şunlar da bunların kutuları ve geldik kartlara. Şunlar Fixaj'ın özel olarak tasarlamış olduğu kartlar. Universal kartlar bunlar. İşte Arduino Nano'yu buraya takıyoruz. Şuradan besleyebiliyoruz. Burada beslemek için gerekli komponentler vesaire var. Şurada bir tane ledimiz var. Bu eğer lora modülü çalıştığı durumda yanıyor. Buradan lora modülü üzerinden besleniyor. Eğer lora modülü tetiklenirse led yanıyor oluyor. Sinyal gidip gitmediğinde buradan görebiliyoruz. O şey yapıyor. Giderken veya gelirken buradan ışık yanıp yanıp sönüyor. Şurada iki tane direnç var. Bunlar gerilim bölücü için LoRa modülünü besliyorlar. Burada Arduino Nano'yu takacağımız yer var. Şurada da bazı soketler var. İşte S D A, S C L pinleri ekran, direkt ekran bağlayabilmek için A sıfır pini burada. Herhangi bir giriş pottu vesaireydi herhangi bir e, sensör bağlayabilmek için yapılmış. Bir de üç nokta üç voltluk çıkış var. Burada işte e, gerekli sensörleri bağlayabilmeniz için yapılmış güzel bir kart. E, Arduino'nun çıkışının tamamı şöyle dışarı doğru verilmiş. Bu sayede e, yapmak istediğiniz her, herhangi bir projede ya da başka bir devreye bunu dahil etmek isterseniz bu sayede de mümkün oluyor. Yani Universal böyle güzel bir kart yapılmış, sorunsuz çalışacak şekilde. Şimdi nasıl bağlanıyor onu göstereyim. Önce Arduino Nano'yu bağlayalım şöyle. Şurada gördüğünüz U S B yazan kısma Arduino'nun U S B'si geliyor şu şekilde. Bunu buraya takıyorsunuz. Modülünüzü de takıyorsunuz şöyle. Anten bu tarafa gelecek şekilde. Bu arada şunu hatırlatayım. E, modülleri anten olmadan çalıştırmayın. Yani her zaman bozulacak diye bir şey yok ama modülünüzün bozulmasına sebep olabilir. Çünkü burada bir direnç var. Yani şu e, antenin bir direnci var. Eğer modül o antenin direncini e, görmezse arıza yapabiliyor. Her zaman yapmıyor, yapabiliyor. O yüzden riske atmamak için her zaman antenle birlikte çalıştırın. Şu an bu çalışabilir durumda. Ben diğerini de hazırlayıp modülün programlamasını göstereyim şimdi. T öncesinde programlamadan önce hazırlamak gerekiyor. Ee, size geldiğinde şöyle şu jumperlar takılı şekilde gelecek. Şurada bir jumper'ımız var. Burada T X ve R X birleştirilmiş. Dolayısıyla bunu çıkarmamız gerekiyor. Aksi takdirde bunu çıkarmazsanız modülü programlayamayız. Çünkü e, gönderdiğiniz sinyali geri R X'ten almış oluyorsunuz. Bunu şöyle ben kaybolmasını da şöyle dik takıyorum. Birincisi bu. İkincisi şuna dikkat etmek gerekiyor. Bizim modüller beş voltla çalışıyor. Bu, bu stick üç voltla çalışan modüller için de e, hazırlanmış. O yüzden bunu beş voltta olduğundan emin olun. üç nokta üç volta takarsanız muhtemelen programlayamayacaksınız modülünüzü. E, Yani şu şurada şöyle tuttuğunuzda solda olan taraftaki besleme jumper oluyor bu. Bu jumper beşte kalması gerekiyor. Şurada iki tane daha jumper'ımız var. Bunları da çıkarmanız gerekiyor. Şöyle ben yine tek olarak takacağım. Kaybolmasın diye, belki başka bir iş için lazım olabilir sonra. Bunları da böyle yaptığınızda modülünüz artık programlamak için hazır hale gelmiş oluyor. Bu normal şartlarda bir U S B to U A R T dönüştürücü. Zaten seri port yoluyla çalışıyor mod-, modüller. Bu seri port bağlantısını sağlayabilmek için e, bu, bunu kullanmak gerekiyor. E, bu direkt hani soketleri falan şeye uygun, LoRa'ya uygun. E, başka bir modülle programlanabilir mi? Programlanabilir bence ama işte konfigüre etmek gerekiyor vesaire. Bu direkt LoRa için hazırlanmış. Ben de normalde U S B to U A R T dönüştürücüler var. Onlarla deneyebilirdim, belki çalıştırabilirdim ama zaten paketin içeriğinde geliyor ve kolayca bununla programlayabiliyorsunuz. Şimdi bunu bilgisayara takalım ve modüller nasıl programlanıyor onları görelim.
Şimdi şu an ekranda gördüğünüz benim gönderici, yani kumanda olacak olan modülüm. Bunu programlayacağım önce. Şimdi nasıl programlıyoruz? Modülüme antenimi taktım. Bu otuz D olan model, dediğim gibi gönderici olan. Antenimi taktım. Şeyim, stick'im burada. İşte jumperlarımı çıkardım az önce anlattığım şekilde. Şu U S B kablo da bilgisayarıma bağlı. Önce şu modülü buraya oturtacağız. Sonra bunu U S B'ye takacağız. Ardından uygulamalara başlayacağız. Uygulamaları indirmeye başlayacağız. Şimdi onun için bilgisayara dönelim. Fixaj'ın sitesinden şöyle şurada destek bölümünün altından indirme dosyaları var. İndirme dosyalarına giriyorsunuz. Şurada bazı tarifler var. Şurada gördüğünüz LoRa modülleri uygulaması şu R F setting olanı indirmeniz gerek. Bir ikincisi şurada yani kullanım kılavuzu değil. Kullanım kılavuzunu da indirip bakabilirsiniz isterseniz. Bunda bir de driver olması lazım. Onu arıyorum. Bir de şu driver'ı indirip bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Kurduğunuzda artık programlanabilir modda oluyor e, modül. Sonra bunları indirdikten sonra kuruyorsunuz. Kurduktan sonra da ben şurada bir yerde, ha, klasörün içindeydi. Şu uygulamayı R F setting'i açıyoruz. Şimdi dediğim gibi şu an bende gönderici bağlı. Şöyle İngilizce'ye de basarsak rahat rahat kullanır oluruz. Ee, şimdi normalde benimki altıncı porta mı bağlı acaba? Aynen altıncı porta bağlı. Open port dediğimde ha, altıncı porta bağlı değilmiş. Hemen değişti. Evet, ondaymış. Bakın şurada altmış üç ve yirmi üç olmak üzere kanal ve adres ve kanalım var benim. yirmi üçüncü kanalı kullanacağım. Gönderici olduğu için kırk üç yapacağım bunu. Çünkü e, altmış üçü alıcıda kullanıyor, kullanıyor olacağım. Çünkü kod da altmış üç şey olarak setlenmiş durumda. Alıcı olarak setlenmiş durumda. Dolayısıyla e, bunu başka bir kanalda yapmam gerekiyor. altmış üçtü. Bunu kırk üçe çektim. Şimdi buradan set parameter deyip ha, şurayı da anlatalım. Şunlara hiç dokunmuyoruz. Zaten Fixaj'ın videolarını izlerseniz onlar ayrıntılı ayrıntılı orada Mehmet Bey ayrıntılı ayrıntılı anlatmış zaten. Yani şu ayarların hiçbirine dokunmuyoruz. Şu an otuz D B M'lik modül bağlı. Dolayısıyla bu otuz D B M'de kal-, kalması gerek. Yani maksimum verimlilik için isterseniz düşürebilirsiniz tabii. Ama niye böyle bir şey yapalım? Yani belirli bir sebebiniz yoksa şu ayarlara hiç dokunmuyoruz. Şurada fixed modu sizde disable gelebilir. Bunu enable yapmanız gerekiyor. Burası önemli. kırk üçüncü portu gönderici olarak ayarladık. Set parametre deyip parametreleri modülümüze göndermiş oluyoruz. Şimdi bizim gönderici modülümüz konfigüre edildi. Şimdi buradan çıkartacağım bunu.
Gönderici modülümü de çıkartacağım. Alıcı modülümü bağlayacağım. Alıcı modülümde aynı şekilde hiçbir fark yok. Şuraya taktım. U S B'den de bağladım. Bilgisayarımda gördü zaten. Şöyle dursun. Şimdi yine close port dedim. Open port diyeceğim. Yine ona bağlı çünkü. Get parameter diyeceğim. Parametreleri getirdi. Burası gördüğünüz gibi altmış üçüncü kanal, yirmi üçüncü pardon altmış üçüncü adres, yirmi üçüncü kanal. Ee, şimdi şöyle örnek kodda birazdan göreceksiniz zaten. Örnek kodda şurada gördüğünüz hex kodlar kullanılıyor. Daha hızlı çalışabilmesi için, e, modüllerin. Şunları not ederseniz, e, faydalı olur. Şöyle sıfır sıfır, ha, şurayı şöyle nasıl yapsak? Yani şuradaki hex kodlar şeye karşılık geliyor. Şurada altmış üçe ve yirmi üçe karşılık geliyor. Hatta kontrol edelim. Şuradaki parametrelerden birincisi zaten sıfır denk geliyor. İkincisi bizim altmış üçe denk gelen sanıyorum. Şimdi kontrol edeceğiz burada. altmış üçe denk gelen, e, kanal üç F olan. Şöyle hemen onu buradan bir check edelim. Yapıştırdım. Tamam, olmaz. F koymam lazım. Bakın altmış üçüncü kanal, yani bu bizim şuradaki adresimiz altmış üç, kanalımızda yirmi üç bildiğiniz üzere. Kanalda şu sıfır on yedi, sıfır x on yedi'de bizim, e, kanal değerimiz oluyor. Onu da hemen şöyle kontrol edelim. Bakın burası da yirmi üç. Dolayısıyla, e, buradaki hex kodları birazdan kodda kullanıyor olacağım. Birazdan size de göstereceğim. Dediğim gibi Fixaj'ın sitesinde zaten ayrıntılı ayrıntılı anlatılmıştı bunlar. E, ben linklerini aşağıya bırakacağım. Oradan isterseniz tekrardan kontrol edebilirsiniz. Şimdi biz altmış üçüncü kanalı, altmış üçüncü adres, yirmi üçüncü kanalı set dedik burada. Set parametre dedik. Bizim alıcı, e, modülümüzde altmış üç ve yirmi üç olarak setlenmiş oldu. Artık bunu kapatabiliriz. Bununla işimiz yok. Modülümüzü sökebiliriz. Şimdi gelelim kodumuza. Ben şurada kodları hazırladım. Ee, aslında bunlar dediğim gibi Fixaj'ın Mehmet Bey'in yapmış olduğu kodlar. Ben birazcık sadece, e, çok da bir değişiklik yapmadım. Sadece tekrardan yazdım onları. Bir yerde notunu bulamadım. Şimdi şöyle göndericiye bakalım önce. Şöyle açayım. Ben Sublime kullanıyorum derlemek için. Evet, burada ne var? Burada ne var? Ee, seri port kütüphanemiz, serial print için kullandığımız kütüphane. Ee, burada seri port, Arduino seri port pinleri e, şey yazılmış. Bunlar e, devrede, Fixaj'ın tasarlamış olduğu devrede belirlenmiş olan e, şeyler, pinler. Sonra byte olarak göndereceğimiz için bir değişken i byte'ını tanımlamışız değişken olarak. Sonra işte setup başlamış. dokuz bin altı yüz bandında bir e, seri port başlatılmış. Sonra e, allot adres sıfır, zaten bizim başlangıç adresimiz sıfır. O şeyde az önce gördüğünüz yerde de sıfırdı. Sonra e, gerçek allot adresi, yani şu az önce setlediğimiz altmış üç nolu e, şey yazmışız. Hex olarak. Dediğim gibi bunlar hızlı olması için hex olarak yazılmış. E, isterseniz bunu şey olarak da yazabilirsiniz. Decimal olarak da yazabilirsiniz. sıfır on yedi'de bizim kanalımız yirmi üç numaralı kanal. O da şurada.
Bunlar hepsi belirlenmiş. Sonrasında küçük bir döngü başlıyor. Her döngüden sonra ben şey yapıyorum, bir bir arttırıyorum şeyi. E, normalde orijinal kod böyle değildi. E, burada bir for döngüsüyle dönüyordu bunun içinde. Ben nasıl olsa zaten burada bir döngü var diye e, ve tek sakıncası şey, şunları da gönderiyor her seferinde. Bunun dışında e, bir şey yok, bir fark yok yani. E, sonuç olarak benim için data alıyor olması da e, yeterli. Suffix, yani burada da e, bu i sayısını, i sayısını bir bir arttırıyoruz. sıfır, bir, iki, üç, dört diye gidecek. E, burada bu seri print yoluyla da bunu şey modülümüze gönderiyoruz. Modülde, modülde şeye gönderiyor, alıcıya. Yani gönderici kodumuz bu kadar. E, alıcı kodumuza bakalım bir de. Alıcı kodumuzda hiçbir şey yok. Çok basit. Bir while döngüsüyle e, seri, seri porttan data geliyor mu diye okuyoruz. Sonra bu seri porttan gelen datayı da okuyup e, serial print yoluyla yazdırıyoruz. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. E, modülü alıp dışarı çıkacağım için hani buradaki gönderici sorun değil. Göndericiyi bir bilgisayara bağlayabilirim. Ama dışarıda bir bilgisayarla gezmemek için range test yapacağım çünkü. Dışarıda bir bilgisayarla gezmemek için bu koda bir e, şey ekleyeceğim. Ekran ekleyeceğim. Küçük bir e, O L E D ya da bilmiyorum. Bakarım birazdan gösteririm size. E, bir ekran ekleyeceğim ki buradan gönderilen dataları izleyebileyim. O yüzden bu kodu birazcık derleyeceğim. Modülü de, modülü de ekranı ekleyeceğim. Sonrasında bittiğinde size gösteririm ve sonra range teste başlarız.
Şimdi düzeneklerim burada. Burada gördüğünüz alıcım. Bunu alıp gideceğim birazdan. Ee, şu an tuşa bastığımda gördüğünüz üzere çalışıyor. Ama ekranda herhangi bir data görmüyoruz. Neden? Çünkü henüz vericiden herhangi bir data göndermiyorum. Vericiyi buradan bizim balkona bırakacağım. Şu anlık test edebileceğim en iyi yer burası. Ee, burası üçüncü kat. Ee, görmediği alanlara gideceğim. Dün akşam bir test yaptım. Range dışına çıkamadım yaya olarak. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, yine buraya bırakacağım. Sonra alıcıyı alıp dışarı çıkacağım. Bu arada yapacağım test çok doğru değil. Çünkü yüz yüze antenler birbirini görmüyor olacak. Buna rağmen hani ne kadar bir range var onu görmeye çalışacağım. Şimdi şöyle yapayım. Bakın bunu çalıştırdım. Bakın şu an ekranda hiçbir şey yok. Devre çalışıyor. Şimdi şunu çalıştırayım bir de. Tekerle de zor oluyor. Taktım. Data gelmeye başladı. Bakın şurada hemen data belirdi. Gördünüz mü? Çalıştırayım tekrardan. Bakın data geliyor şu an. Şimdi şeyi şöyle dururken vericiyi çekeceğim şimdi. Vericiyi çektim. Bakın data durdu. Gördünüz mü? Tekrar takıyorum. Tekrar başladı. Şimdi bunu alıp dışarı çıkıp bir deneyelim. Şimdi X P'yi test ettiğim güzergahtayım. Ee, X P'nin bağlantısının kesildiği noktaya gideceğim. Şu an yaklaşık elli metre uzaklıktayım. Şöyle çalıştırayım. Hem çekip hem çalıştırmak zor oluyor. Bakın şöyle. Şurada data geliyor. A U X ışığı da yanıp yanıp sönüyor. elli metrede bir sıkıntı yok. Şimdi X P'nin e, range'inin bittiği noktaya yürüyeceğim.
Bura tam olarak X B'nin yayınının kesildiği nokta ve e, şu an bunda bir kesinti yok. Gayet güzel. Biraz daha ilerleyeceğim. Yaklaşık e, bu range'in, yani burası üç yüz metre falan kaynağı. E, bu range'in iki katına çıkacağım. Bir de öyle deneyeceğim. Şu anki nokta tam olarak kaynağı beş yüz yirmi metre uzaklıkta. E, henüz açmadım ben de, sinyal gelecek mi bilmiyorum. beş yüz yirmi metre uzaklıkta ve antenler birbirlerini yüz yüze görmüyorlar bile. Şimdi açıyorum. Evet. Sinyal geldi gördüğünüz gibi. Yeşilimiz yanıp yanıp sönüyor. Datayı alıyor sorunsuz şekilde. Şuradan netleyebilirsem ekrandan da datanın geldiğini net bir şekilde görebilirsiniz. Ee, bence modül kendini kanıtladı. Şu an beş yüz yirmi metrenin üstünde. Ee, buna rağmen herhangi bir data kaybımız yok. Ee, bence modül kendini kanıtladı. Daha fazla zorlamanın manası yok. Ee, projelerim için gayet yeterli bir range bu.
Bu video bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Ürünlerin linklerini ve teknik detaylara ait tüm linkleri açıklama bölümünde bulabileceksiniz. Tekrardan Fixaj'a bu modülleri benimle paylaştığı için teşekkürlerimi sunuyorum. Yine bu modüllerle önümüzdeki dönemlerde çok iddialı bir proje yapacağım. Ama tasarımı ve kodlaması birazcık uzun sürecek. Ama sizi temin ederim ki görebileceğiniz en eşi benzeri olmayan proje olacak. Yine yapımda ve yayında emeği geçen tüm ekipmanlarıma teşekkür ederek videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.